Köpeklerle gezdik. Yani
Kocaeli'de 18 gün önce gece saatlerinde evden çıkan 87 yaşındaki Alzheimer hastası kadın hala bulunamadı.
artık çaresiz bekliyoruz.
Kocaeli'nin Derince ilçesinde ikamet eden 87 yaşındaki Emine Yıldırım'dan 28 Haziran'dan beri haber alınamıyor.
Otogardan Adapazarı,
Gece saatlerinde tek başına evden çıkan ve kendisinden bir daha haber alınamayan Yıldırım'ı oğlu her yerde arıyor.
Yalova'ya, Karamürsel'e, Dermen.
Alzheimer hastası olan kadından uzun süredir haber alamayan ve durumu polise bildiren 8 çocuğunun endişeli bekleyişi sürüyor.
Ayın 26'sından beri kayıp. 4 oradan aşağı yukarı 18 gün falan oldu.
Yerde.
Her yerde arıyoruz. Bütün emniyet, basın, emniyet arıyor, bütün basın arıyor. Bütün Kocaeli Emniyetine teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yardımcı oldular. Sayın milletvekillerimize, Sayın Belediye Başkanımıza. Aile olarak da aramaya devam ediyoruz ve sonuna kadar da devam edeceğiz. Emniyet de arıyor, savcılık arıyor. Yani Kocaeli'nde aramaya jandarma arıyor. Ormanlara tek tek baktık. Jandarma da bakmış. Emniyette bakmış. Hatta köpeklerle gezdik. Yani Çenedere, Muş Mahallesi, yani gezmediğimiz yerde kalmadı. Artık çaresiz bekliyoruz. Bulanlardan yardım bekliyoruz. Afişlerini otogardan Adapazarı'na, Adapazarı'dan Kocaeli'ye, Gebze'ye, Yalova'ya, Karamürsel'e, Dermendere'ye basına verdik. ATV basınına verdik. Kocaeli Gündemi Gazete'ye verdik. Balıkesir'de, Bandırma'da afişlerini astırdık. İzmir'de afişlerini astırdık. Yani hiçbir yerde yok, bulamadık. Partiler devrede. Gelmeyen kalmadı. Ama herkesten destek bekliyorum. Ama bugün 18 gün oldu. Ne gecemiz gece, ne gündüzümüz gündüz. Kocaeli Emniyetine, Kocaeli Başsavcısına ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah ayaklarını taşa değdirmesin.